10. Bileğindeki dövmede ne yazıyor? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şurada One Love yazıyor. One Love. Burada da eşimin adı yazıyor. Eşimde de bunun tam tersi One Life yazıyor. Yani bende bir aşk, onda bir hayat yazıyor ve benim adım yazıyor. Bende de bir aşk Armağan yazıyor. Onda bir hayat Nehir yazıyor. Türkçe meali. Hemen kaç adet dövmen var? Toplamda vücudumda 3 adet dövme var arkadaşlar. Biri bileğimdeki, biri hemen gösterebileceğim yerde. Şöyle döneyim göstereyim size. Biri de şu ensemdeki ayak izi. Bu Elis'in ayak izi arkadaşlar. Göründü mü bilmiyorum videoda. Görünmediyse ekran fotoğrafını çeker şuraya bir yere yüklerim. Eklerim daha doğrusu. Bu Elis'in ayak izi. Doğduğunda şu alınan ayak izleri var ya, kağıda ayak izini yapıştırıyorlar. O ayak izinin santim olarak aynısı. Şekil olarak aynı değil tabii ki. İçinde Elis'in doğum tarihi, doğduğu saat, doğduğu kilosu, doğduğu boyu her şeyi yazıyor. En üstte Elis yazıyor. Öyle bir ayak izi kızımdan hatıra taşımak istedim. WhatsApp hakkında kısmında ne yazıyor? Hemen cevaplayayım arkadaşlar. Konfüçyüs'ün bir sözü yazıyor. Karanlığa söveceğine bir mum yak. Bu sözü çok seviyorum. Yani bu sözden benim algıladığım daha doğrusu. Bu arada içerisi acayip sıcak. Saçım başım dağıldı, kusura bakmayın. Yani karanlığa söveceğine bir mum yak. Kaderci olmaktan da biraz çıkmak lazım arkadaşlar. Başıma o geldi, öyle oldu, böyle oldu. Sen ne yaptın? Yani o geldi, tamam başına geldi de sen ne yaptın? Düştüğünde kalkabildin mi? Önemli olan düşmemek değil arkadaşlar. Düştüğünüzde yerden kalkabilmek. Yerden kalkabiliyorsanız her şeyin üstesinden de gelirsiniz. Yani birinin size destek atmasını beklemeyin. Bir elinizi yere koyun, bir ayağınızı kaldırın. Çünkü hayatta her zaman yanınızda birileri olamaz. Bu anneniz de olsa, babanız da olsa, eşiniz de olsa, çocuğunuz da olsa hayatın her alanında sizi desteklemesini bir insanın bekleyemezsiniz. Yani kimse sizi de bu devirde kolunuzdan tutup da kaldırmaz arkadaşlar. Ha, düşerseniz tekme atanınız çok olur. Buna emin olabilirsiniz. Ama düştüğünüzde elinizden tutup kaldıracak insan sayısı bir elin 5 parmağını, belki de 3 parmağını geçmez. O yüzden karanlığa söveceğinize bir mum yakın arkadaşlar. Belki sizin ışığınızı gören gelir. Öyle düşünün. En sevdiğin YouTube kanalı. En sevdiğim YouTube kanalı yabancı bir kanal var arkadaşlar. Sanırım Arjantinli falan. Kendin yap videoları paylaşan bir kadın. Ama kadının ismi de o şekilde yazdığı için kendi alfabelerinde. <laughs> O yüzden söyleyemiyorum, kusura bakmayın. En sevdiğim o. Ama derseniz ki günlük vlog kanalları takip ediyor muyum? Ettiğim, tarzını beğendiğim bir kanal var. Ama burada onun ismini vermek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Bir de tarzını hiç beğenmediğim bir günlük vlog kanalı var.
Ben şeyi sevmiyorum arkadaşlar. Mesela o tarzını beğendiğim günlük vlog kanalı dediğim ben gibi yeni bir çiftler, hatta çocukları olacak. İnşallah sağlıklı kucaklarına alsınlar. Hiçbir bağlantım yok onlarla. Onlar da İzmirli. Onların böyle naifliğini, doğallığını, içtenliğini seviyorum. Yeri geliyor dobra konuşuyorlar. Bunu da seviyorum. Ama sevmediğim bir kanal da var ki dakika başı kendini acındırmasın. Ben kendini acındıran insanları hiç sevmedim arkadaşlar. Hayatım boyunca bu böyle oldu. Yani 29 yaşındayım, 30 diyebiliriz. Bu yaşıma kadar kendini acındıran, aman öyle oldu, aman böyle oldu, bu insanlara gelemiyorum. Bir insanın zaten hani biz merhametli insanlarız, biz milletçe böyle insanlarız. İçimizden geliyor. Rabbim herkese dağıtırken bize fazla fazla merhamet dağıtmış. Öksüz bir çocuk görsek başını okşamadan geçmeyiz. Ya da ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz insana gider iki kap yemek götürürüz. Biz zaten böyle insanlarız. Birilerinin kendini bize acındırmasına gerek yok. Acındıran insanı da sevmiyorum. Varken acındıran da nefret ediyorum, o da ayrı. Hani böyle kısıtlıdır. Karakteri gereği acındırır. Bir de elinde olan varken acındırmak çok başka bir şey. Şimdi kanalım dikkat çeksin diye o oldu bu oldu diyemem. Geçenki vlogda da söylemiştim. Bir kişi işte para kazanmak için yapmayacağınız şey yok demişti. Ona cevap verirken de söylemiştim. Ben hayatım boyunca acındırmadım kendimi. Acındırmaktan nefret ederim. Acındıranlardan da nefret ederim. Yani kendinizi acındırmanın bir mantığı yok. Olan zaten ortadadır. Yani insanlar bakıyor. Görmek tabii ki önemli. Böyle boş boş bakmakla da olmuyor. Görmek gerekiyor o insanı. Ama birileri de sizi görsün diye her gün insan kendini acındırmaz. Yani her Allah'ın günü mü bir problem var? Evet, herkesin hayatında problemler var. Eşinle tartışabilirsin, ailenle tartışabilirsin. Çocuğuna bir şey olmuş olabilir, Allah korusun. Kendin hasta olabilirsin. Her şey olabilir. Ama çıkar dersin ki arkadaşlar bugün biraz rahatsızım. Ay ölüyorum, bitiyorum, başım çatlıyor, vlog çekecektim de yan yattı, çamura battı, oram aktı, buramı su bastı, sel götürdü. Ben bunları yemiyorum. Ha, yiyen varsa da saygı duyuyorum. O da onun saf kalpliliğindendir. Ona da o kadar eminim yani. Bu tarz acındırmalara inanan varsa o gerçekten karşıdaki insanın saf kalpliliğindendir. Bu tarz şeylere girmeyin. Yani sevdiğim kanalın adını burada söylemem çok doğru olmaz. Sevmediğimi söylemediğim gibi. Dediğim gibi bir yabancı kanalı çok seviyorum. Kendin Yap vlogları, videoları daha doğrusu. Bir de İzmir'den bir vlog kanalı var. Onları çok beğeniyorum. Çok da takdir ediyorum. Bir de beğenmediğim bir kanal var ki evlerden ırak yani. Onu da söylemem <laughs> ama öyle de bir yapım var. En büyük hayalin nedir? Çok güzel bir soru.
Ben böyle genelde yani hayal kurarım. Her insan gibi hayal kurarım. Hayal kurmazsak zaten yaşayamayız, o ayrı da. Hani böyle hep esprisine söylerim, o olsun bu olsun, şöyle yapalım böyle yapalım. Hayallerim genelde böyledir. Ben daha çok ideolojiktir. Yani hedefe doğru yönlenen bir insanım. Kendime bir hedef koyarım. O hedefe gidene kadar da elimden geleni arkama koymam arkadaşlar. Yani elimden geleni arkama koymam derken bu yanlış anlaşılmasın. İşte önümdekini har vurur harman savururum, birini iterim, gerekirse basamak olarak kullanırım falan değil. İnsan kullanmam, onu bir geçelim, artık beni anlamışsınızdır, tanımışsınızdır diye düşünüyorum. Bir hedef belirlerim kendime. O hedefe de ulaşmak için vermem gereken ne kadar çaba varsa veririm. Örnek, şu andan bahsediyorum. Bu videoyu çekerken şu an saat 2:45 arkadaşlar. Yani YouTube kanalımı büyüteceğim dediysem elimden geleni yaparım. Öyle söyleyeyim. Yani şu an hayalim YouTube kanalı büyütmekse, örnek veriyorum. Böyle bir hayalim yok şu an için. Yani bu ulaşılabilecek bir şey. Hayal dediğimin ulaşılamayacak bir şey olması lazım. Ulaşılamayacak bir şey için de çok da hayal kurmam, çok da kafamı yormam. Çünkü ulaşabildikleriyle, alabildikleriyle yetinen bir insanım. Bu ben de böyleyim, eşim de böyle, ailelerimiz de böyle. Çocuğumu da bu şekilde yetiştirmek istiyorum. Nasıl söyleyeyim? Yani hayal çok uçsuz bucaksız, çok uç noktalar da istenebilir hayallerde. Ama sonuçta elinde ne kalacak ona bakmak lazım. Yani hayal kurayım ben, şöyle büyük hayalim var, böyle büyük hayalim var diyeyim. Derim, demekte sorun yok. İşte jetim olsun, atım olsun, katım olsun, yatım olsun, bunları söylerim. Ama ne kadar elimde olabilir? Şartlar gereği çok azı. Çünkü biz Mısır'da dedesi olan insanlar değiliz ya da yedi göbekten zengin olan insanlar değiliz. Hayalin de cebindeki paraya göre aslında bizim ülkede. Gerçi sadece bizim ülkede değil, dünya genelinde böyle. Cebinde ne kadar paran varsa hayalinde bazı noktalarda o kadar gerçekleştirebiliyorsun. O yüzden ben biraz daha hayatı gerçekçi yaşamayı sevenlerdenim. Mesela başkasının eşi işsiz kalsa ya da işi bıraksa şu dönemde şey olabilir. İşte işi bıraktı da şöyle adamda böyle adamda falan. Benim için de eşimin işi bırakmasından ziyade evimin içerisindeki huzur önemli. İşten çok yorgun geliyor. Elis babasıyla oynamak istiyor. Babası ona çok vakit ayıramıyor. İşte 15 dakika 20 dakika ilgilenebiliyor. Çünkü gerçekten kafa yorgunluğu ve beden yorgunluğu. Beden bir nevi ama insanın kafası yorgun oldu mu hiçbir şey yapamıyor. Uyuyup gidiyorsun. Sabah kalk, işe git, gel, yemek ye, uyu. Hayat bundan ibaret oluyor. O yüzden eşim işten ayrılmak istiyorum dediği zaman ben neden diye sormadım. Çünkü biliyorum nedenini. Yani tahmin edebiliyorum. Bize zaman ayıramadığı için ayrıldı. O yüzden de neden demedim. Ah vah da edinmedim.
Ayağımı yorganıma göre uzatan bir insan olduğum için de önümdeki 5-6 ayı planlayacak maddiyatı kendime ayırdığım için bir şekilde işte sağdan azalt, soldan azalt, onu öbür ay alırım, şu zaman alırım deyip ayırdığım için de önümdeki 5-6 ayı görebildiğim için hiçbir zaman ayrılma demedim. Dediğim gibi hedefe de odaklı, ideolojiye odaklı yaşayan bir insanım. Hayalperest değilim, çok daha çok gerçekçi bir insanım. Çünkü insanlar gerçeği, nasıl söyleyeyim insanlar gerçeği? Gerçek insanın suratına tokat gibi vuruyor arkadaşlar. Hani hayalden seni öyle bir sirkeliyor ki tokatı yapıştırıyor hayat sana. Ondan sonra var yoluna devam et. İşte hayallerle yaşayınca düşen kalkamıyor. O yüzden ben gerçeklerle yaşamayı tercih ediyorum. Hayallerim hiçbir zaman maddi olmadı. Manevi hayaliniz nedir diye sorarsanız sağlıklı bir şekilde Elis'i anneli, babalı büyütebilmek. En büyük hayalim bu arkadaşlar. Maneviyat olarak en büyük ikinci hayalim de abimin Türkiye'ye dönmesi ve hep beraber mutlu, mesut çocuklarımızla beraber, abim çocuğu yok, evli değil bu arada. Hep beraber güzel bir hayat sürmek. Yani hayallerim benim her zaman manevidir. Gerçeklerim maddidir arkadaşlar. Maddiyata dayalı bir şey varsa o konuda hayal kurmam. Hedef koyarım. Gerçekleştirmek için de çabalarım. Hani şey derler ya, tedbir senden takdir Allah'tan. Ben tedbirimi alayım da takdir eder zaten kurban olduğum. Emeksiz yemek olmuyor çünkü bir şeyler için tırmalamak, bir şeyler için çabalamak gerekiyor. Öyle işte. Yani hayallerimin tamamı maneviyatla ilgili arkadaşlar. Geçmişe tekrar gidebilme şansın olsa şimdiki hayatında neyi değiştirirdin? Çok güzel bir soru. <laughs> Gerçekten güzel bir soru. Soruları yazarken çok böyle üstünkörü yazdım. Düşünme fırsatım da olmadı işin açığı. Çünkü günde 4 saat 5 saat uyuyorum dersem yalan olmaz arkadaşlar. Vlog yetiştir, edit yetiştir, Elis'le ilgilen, evle ilgilen. Günde 4-5 saat uyuduğum için böyle şeyleri çok düşünme fırsatım olmuyor maalesef. Geçmişe tekrar gidebilme şansın olsa şimdiki hayatında neyi değiştirirdin? Bir yudum kahve alayım. Öncelikle hayatımda benim keşke yok arkadaşlar. Bu yaşıma kadar yaşadığım hiçbir şeyden pişman olmadım. Hiçbir zaman keşke demedim bir olay dışında. Keşkeler beni kurtarmıyor, beni geçmişe de göndermiyor. Ama sadece orada keşke dedim. Abimin yurt dışına gidişinde keşke biraz daha ağlasaydım, keşke daha çok kalmaya ikna etseydim dedim. Çünkü gurbet çok zor. Hayatımın tek keşkesi buydu.
Geçmişe dönebilsem şimdiki hayatımda sadece o anı değiştirmek isterdim ve abimin Türkiye'de kalmasını bir şekilde sağlardım. Abim gittiğinde ben 14 yaşındaydım. Çocuktum yani daha. O yüzden çok bir baskı kuramamıştım. Ama şu anki yaşımda olsaydım asla böyle bir şeye müsaade etmezdim. Bizim abimle aramızda olan kardeş sevgisi çok farklı bir boyutta. Birbirine çok bağlı iki kardeşiz. Allah'a çok şükür. Hani onun orada tırnağı incilse benim burada ciğerim cız eder ve ben onu ararım. Öyle bir kardeşlik bağına sahibiz. O yüzden geçmişe dönsem şimdiki hayatımda bir tek onu değiştirirdim. Kardeşim yanımda olsun, geri kalana ne oluyorsa olsun <laughs> derdim. Son soru, düğününüzü anlatabilir misiniz? Bu soruyu, yani düğünümü anlatabilirim tabii ki ama şu an sadece kelimelerle anlatabilirim. Bunu size ayrı bir vlog olarak böyle düğün CD'mi çalıştırdığım, işte ailemden insanları gösterdiğim, size gelinliğimi gösterdiğim, albümümü gösterdiğim bir video halinde yayınlayayım. Affınıza sığınarak. Bunu o şekilde anlatayım. Çünkü burada sadece sözsel anlatabilirim size. Bir şeyleri gösteremem. Göstermeye kalkarsam soru cevap videosundan çıkıp <laughs> çok başka bir videoya yönlenecek. O yüzden dediğim gibi sözüm olsun. Bunu da ayrı bir vlog ya da video halinde yapayım. Onu da öyle anlaşalım. Soruların sonuna geldik arkadaşlar. Her şeye içtenlikle cevap verdim. Umarım kafanızı şişirmemişimdir. Umarım aldığınız cevaplardan mutlu olmuşsunuzdur. Soru cevap videosunun ikincisini de çekebiliriz. Siz yeter ki sorun, ben buradayım. Cevaplamaya da hazırım arkadaşlar. Benden bu kadar artık. Sorular bittiğine göre müsaadenizi isteyeceğim. Çünkü bu vlogu editlemem gerekiyor. O yüzden de artık müsaadenizi isteyeceğim. Sorularda emeği geçen herkese öncelikle sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz bu soruları göndermeseydiniz ben bu videoyu çekemezdim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kucak dolusu öpücük gönderiyorum. Böyle kocaman kocaman. Onun sonrasında da desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Destek olmaya devam edin. Siz varsanız bu kanal var. Siz yoksanız ben de yokum. Bu kanalda yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tık tık, aşağıya yorum. Bir de bildirimleri açarsanız hemen anında benim videoma gelmiş olursunuz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hoşçakalın.